En çok rağbet gören taşlarımız birisi budur. Üsttekidir.
30-32 manat civarında metrekare fiyatları oluyor. Vurulabilecek taşlar. Bunların da metrekaresi 26 manat.
180 manat dekor hazır. 120-nin 120-yə dekorun bir ədədin qiyməti 180 manat.
Böyle duvarda sıva işçiliği metrekaresi ne şey oluyor?
Abi metrekaresi bu 12 manat.
Bu mutfak için bir duvar ördük. İçerisi 15 metrekare olacak. Evet arkadaşlar, bugün restorantımızın fayanslarını, kalebadur, kafel, metla, yani tam anlamını bilmediğim için Azerbaycan Türkçesi ve Türkiye Türkçesiyle karıştırıp söylüyorum. İsmail Bey yanımda her zamanki gibi.
Salam, hər kəsi salamlayıram.
Eyvallah. Bugün beraber seçim yapacağız inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar da fırsattan istifade buradaki dükkanları, bu tarz malları, materyallerin satıldığı yerleri göstermek istiyorum. Ve tabii ki fiyatlarla birlikte bakacağız. Arkadaşlar burası Hatay Prospekti. Şu ileride Yeşil Pazar var. Bunun hemen üstü Çapeyev denilen bir yer. Havaalanı yolu bu tarafta. Bu cadde böyle boydan boya. Karşıda görüyor musunuz? ECA yazıyor, Kale Seramik yazıyor, mobilya, duvar kağıtları. Yani bu tür ürünleri bulabileceğiniz bir cadde. Hatay Prospekti. Google'a yazdığınız zaman Yeşil Pazar gene bulacaksınız. Birazdan mekanlara girelim. Orada devam edeceğiz. Evet, birinci durağımız Kale Seramik'teyiz şu anda arkadaşlar. Biraz içeriği gezdik. Çok güzel mahsuller var. Burada Mesut Bey bizi karşılıyor. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Hoş gördük.
Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Türkiye'den göçtünüz buraya.
Evet. 10 yıldır buradayız.
10 yıldır. Nerelisiniz?
Aslen İstanbulluyum ama 15 sene Antalya'da geçti. Daha sonra buraya geldik.
Şöyle biraz fiyat bilgisi vermek istiyorum insanlara.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hem modelleri gösterelim.
Yani 60'ın 1.20'ye olan Çin istihsalı ürünlerimiz var. Keramik granitler, porselen olanlar. Bunların fiyatları 68 manattır metrekaresi. Yani değişik envai çeşit renkte ve tekstürde mallarımız var. Onun haricinde yine bu tarafta bakabilirsiniz Türkiye'nin Bien Seramik'in, Gua'nın, Akgün'ün, Dekovita'nın mallarımız var. Mat olanlar var, mat tekstüralı olanlar var.
Bunlar nerenin istihsalı?
Bunlar Bien Seramik, Türkiye'nin istihsalı olan mallardır.
Hı hı.
Metrekaresi 63 manattır. Tabii ki fiyatlarımızda indirimler yapılıyor. Alınan metrekareye göre, alınan mallara göre fiyatlarımızda indirimler yapılıyor. Bunlar da parlak renkte olan tekstüralı yine Türkiye'nin Gua'nındır, Bien Seramik'indir, Dekovita'nındır, Akgün Seramik'in mallarıdır. Bunlar da 63 manattan başlıyor metrekaresi.
Aynı zamanda diğer hamam aksesuarlarımız da var. El yüz yumak için, yıkamak için boyladırlarımız, istediğiniz ölçüde hazırlanan duş kabinlerimiz.
Şöyle bir setin fiyatı ne kadar?
Şöyle diyeyim, bu normal satış fiyatımız 3800 manattır. İndirimle 3300 manata kadar iniyor.
3300 manata kadar böyle bir şeyin sahibi olabiliyoruz.
Best, evet.
Evet.
Set olarak alabiliyorsunuz. Sıcağa hem suya dayanıklı, renk değiştirmeyen, aynı zamanda tahta görünümlü taştır, yarı mattır.
Tahta görünümlü taş değil mi?
Yani hem temizlemesi kolaydır hem sürüşkenliği yoktur. O yüzden daha çok bahçelere, havuz kenarlarına tercih ediliyor. Bunlar da 41 manattan başlıyor. Bunlar yine değişik ölçüde olanları da var. 15'in 90'a, 15'in 60'a. Bunlar 20'nin 1.20 olanlardır.
Evet. Bir de bizim restoranta yakıştırdığımız bir model vardı.
Bəli, gel onu da bir bakalım.
Ya ben videonun girişinde saydım fayans, kalebodur, kafel, metla böyle karıştırdım. Ne deniyor bunların adı ne?
Bunlar aslında Türkiye'de seramik diye gidiyor ama Azerbaycan'da keramik granit diyorlar.
Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesinde. Seramik. Hah, şimdi oldu. Şimdi oldu. <laughs>
Türkiye'deki İzmir yöresinde, Antalya yöresindeki restoranların dizaynlarını göz önüne aldığımızda oralarda kullanılmak üzere en çok rağbet gören taşlarımız birisi budur. Üsttekidir. Daha sonra bu geliyor ve bu yine bu biraz dekordan asıllı ama en güzel ferahlık ve güzel bir manzara yaratan taş budur, en çok tercih edilen.
Hı hı. Sözün açığı benim de bu hoşuma gitti. Bu 34 manat metrekare fiyatı değil mi?
Fiyatları da uygundur. 34 manat metrekaresi. Evet.
Hmm.
Metrekare fiyatı 34 manattır. Bu da Türkiye'nin Bien Seramiğin malıdır. Yani 20'nin 20'ye diyebiliriz ölçülerine.
Evet. Çok teşekkür ederim Mesut Bey.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Siz de tekrardan hoş geldiniz Azerbaycan'a.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gezmeye, araştırmaya devam ediyoruz sizlerle birlikte. Şimdi bize mühendisimiz Gabil Bey de katıldı. Necesi?
Yaxşıyam, sağ olun.
Sağ ol.
Yaxşı olsun.
Bugün arkadaşlar bu sokağı komple gezeceğiz. Mümkün olduğu kadar, yani videonun süresi yettiği kadar sizlere göstermeye devam edeceğiz. Şu gördüğünüz mekanlara gireceğiz birazdan. Çanakkale Seramik, Aleyna Kuru, Tem Keramika gibi böyle dükkanları da ziyaret edeceğiz. Bunlar da dekor modelleri. Biraz parladığı için net görünemeyebilir. Ama fena görünmüyorlar. Güzel. Gördüğünüz bu mağazadaki ürünler de Hindistan üretimi. 30-32 manat civarında metrekare fiyatları oluyor. Böyle modelleri de aşağı yukarı görelim birlikte.
Evet, şimdi farklı bir mağazaya geldik. Burada bu şekilde dekor taşları mutfağın önüne, barın önüne, işte bu kolonlara vurulabilecek taşlar. Bunların da metrekaresi 26 manat. Sadece bunlar biraz farklıymış. Arkasında ışık vurduğu zaman yansıtıyor. Yani ışık dışarı çıkıyor. Bunun metrekaresi ise 46 manat civarlarında. Tabii ki bunlar indirimsiz fiyatlar. Satın alınacağı zaman elbette pazarlık yapılır, düşürülür. Ne şeydir kvadrat metresi?
17.
17 manat.
Mən İzmir'de
Ha bak bunlar da güzel ama küçük. Şey mi bu sadece göstermelik mi yoksa?
Ama küçük değil.
Yok. Bunlar da 17 manat değil mi?
17.
Metrekaresi. Şahane. Evet, böyle kare seçeneklerimiz de var. Bunlar ise nerenin istihsalıydı bunlar?
Bunlar Azərbaycan istehsalıdır.
Azerbaycan'ın yerli üretimi öyle mi?
Bəli.
Çok güzel.
60-ın 60-ı.
60'ın 60'a 18 manata bu şekilde modellerimiz var. Evet, bu gördüğünüz modellerde Türkiye üretimi olanlar. Metrekaresi 34 manat. Bir özelliği var mı bunun?
Keramogranit daşdır.
Kerama granit.
Keramogranit. Bəli, isti pola, fasada, çöşra, istiyə soyuğa davamlıdır.
Evet, granit.
30-un 60-a ölçüləri Akgün seramikin daşıdır.
Bunlar da aynı şekilde değil mi?
Qiymət baxımından çox bahalı istəməsələr, bu da 25 manat endirim də olacaq.
Şimdi buradaki modeller de İran istihsalı olan modeller.
Mat. Mərmər.
Mat metrekaresi de 25 manata. Manat.
180 manat dekor hazır. 120-nin 120-yə dekorun bir ədədin qiyməti 180 manat.
Bir adedi böyle 180 manat.
Bir set, bəli, bir set dekor.
Evet. Evet, mekanın ikinci katına geldik. Burada da farklı modeller var. Onları da biraz inceleyeceğiz.
Bunlar tavan üçün də belə vururlar.
Bəli, bunlar dartma tavanlar.
Dartma tavanlar.
Bəli.
Bunun kvadrat metresi neçəydi? Böyle.
Bunların kəsim metrajla gedir, metrə ilə gedir. Neçə metrə kəsim olacaqsa, palçanın qiyməti ona görə hesablanır. Məsəl üçün, bu palçada 150 metrə kəsim varsa, 150 metrəsi 7 manatdan, nə qədər detallar çoxaldıqca kəsim metrajı artır.
İşçilik çoğaldıkça kesim de artıyor.
Kəsim metrajı bəli, artdıqca.
Çünkü bunların hepsi ayrı ayrı taşlar değil mi? Evet.
Bəli, bu daşın iki tərəfi də kəsmə sayılır. Bu daşın həm bu tərəfi, həm bu tərəfi. Bunun da, bunun da hər biri elə.
Bunun da aşağı yukarı metrekaresi ne kadar oluyor o zaman?
Bu dekor materialı ilə bir yerdə başa gəlir 1300 manata.
1300 manata bu şekilde başa geliyor.
Bəli, kəsim material bir yerdə 1300.
Anlaşıldı.
Dekorun ölçüsü 1.80-in 1.80-ə.
Evet.
Taxta teksturaları var, taxta teksturaları.
Bunların da kvadrat metresi 63 manat.
Bəli.
Bunlar da ağaç görünümlü taştan, seramik yine.
Aha. Bəli, taşdan.
Bunlar neçəyedir?
Bunlar Ukrayna istehsalıdır. 1 kvadrat metrəsi 28 manat.
Ukrayna'da üretiliyor. Metrekaresi 28 manat.
Mənə niyə verirsən? Verər bana başqa maşınla verər.
Bir de böyle farklı dizaynda taşlar var. Aslında güzel görünüyorlar. Çin üretimi. Metrekaresi 23 manata. Evet dostlar, o mağazadan da çıktık. Hala gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Arada sırada içiniz dışınız açılsın, böyle sağ solu size göstereyim. Şimdi farklı bir mağazaya giriyoruz.
Bizdəkilər fərq nədədir? Daş, yəni qiymətinə görə. Daş 500 marka ağ sementdən tökülür. Rəng birbaşa zamesin içinə qatılır, daşın içi də çöldə eyni rəngdədir.
Anladım. 16 manat, 20-25 manat ama dizayna göre, taşa göre değişiyor.
Daşa görə, kvadrata görə dəyişir.
Evet.
Bunlar aksiyoma deyil. Ola bilər ki, sizin bu daş faturası xoşunuza gəldi, amma çalarlar kalor başqa şey istəyirsinizsə biz onu özümüz istehsal edirik.
Hı hı. Değiştirebiliriz yani.
Aha.
Evet.
Yəni siz internetdən özünüz bir şəkil götürə bilərsiniz. Deyəsiniz mənə maksimum bunu oxşasın.
Hı hı.
Mən 90-95% ona
O zaman yerli istehsal oluyor değil mi bunlar?
yerli istehsal. Amma ürünlər.
Azerbaycan'da istehsal.
Bu məsələn qırmızı içi də qırmızı.
Hmm.
Pəmbə, ağın içi ağ.
Ya dışarıdan boyama değil yani.
Evet.
Orijinal komple taşı o renk.
Evet.
Anladım.
Bax, aynı bunun kimi bax.
Hı.
Qardaş. Bunu görürsən, içi də öz rəngindədir.
Evet. Evet. Güzel. Bunların metrekaresi neçeydi?
16 manat.
16 manat. Evet.
Amma yenə də fiyat çox stok çox olsa lazım olsa qiymətdə endirim eləyə bilər.
Ona göre.
Şunlar. Bunlar çeşitleri var sizde.
Bir budur, bir də əlinizin altındakıdır.
Bir de bunlar.
Bəli.
Ne şey olur bunların kvadratı?
Bunlar 12 manat Gilan mallarıdır.
İran?
Gilan, Gilan.
Gilan.
Bəli, Bəli.
Yerli istehsal.
Metlaqlar da sadəcə yer üçün.
Yerli istehsal.
Bunlar ne şey olur?
Bunlar 16 manat İranın.
İran istehsalı.
Yerli istehsal.
Evet.
Bu bax, bura gözümlə görürəm şəhəri.
Böyle ekonom mal deyil qardaşım. Yəni onda düzgünlük, nə bilim, lap güclü keyfiyyət axtarmağa dəyməz.
Bunlar ne olur?
Balkona da Ellər belə. Balkona da. Bunlar Türkiyənin 45 manat. Bunlar da Türkiyənin. Belə arxada. Bu krem rəngi də var.
44 manat dedin değil mi?
Bəli, bəli. Bunun krem rəngi də var. Sən mənə çək.
Yox, onu mən götürəcəyəm.
Bax. Yəni iki rəngi var da belə.
Bu biraz da maraqlı bir şey. Ha?
Qəşəngdir. Döşəmək üçün əla maldır. Bu dəqiqə yəni müştərilər açıq rəngdən tünd rəngi alıb kəsdirib, məsəl üçün oteksdan yaradır. O da dubayla xəs gəlir. Yazdı belə rusunkadır da.
Bunlar
Bunlar Hindistan.
Hindistan. Ne şeydir kvadratı?
Bunlar 35 manat.
Bax burada var mozaikalar var.
Bunlar nerenin sitesi var?
İspanya.
İspanya. Ne şey olur kvadrat metresi?
210 manat.
210 manat.
Bunlar neçədir ya?
138 manat.
Kvadrat metr.
Bəli.
Haranın bu?
İspanya.
Ha, İspanya. Tamam.
İspanya 72 euro. Bu biraz aşar bizi bunlar. Yani.
Ha, yox, bu biraz
Ama güzel görünüyor.
Pis deyil ha.
Bu 40 manatdır, bu da 40 manatdır. Hər ikisi də 40 manatdır.
Keçir
Hindistanlıdırlar.
40 manat, 40 manat.
40 manat Hindistanlılar.
Evet. Caddeyi gezdik, dolaştık, bitirdik. Şimdi dükkana doğru, mağazaya doğru gidiyoruz. Orada işlerin son durumuna da bir bakalım. Aşağı yukarı ne seçeceğimiz belli oldu. Daha doğrusu 3 seçim arasında kaldık ama akşama büyük ihtimalle karar veririz. Şu anda geldik yine dükkanımıza. Burada işler devam ediyor. Biraz evvel gördüğünüz o seramik fiyatlarını, işte detaylarını sizlere bir şekilde göstermeye çalıştım. Onların arasından bir seçim yapacağız. O seçimi de burada döşemesi, yani işçiliği giderken bir şekilde sizler de görmüş olacaksınız. Gördüğünüz gibi burada bir sıva işi görülüyor. Azerbaycan'da Genel ortalamayla bu tarz böyle duvarda sıva işçiliği metrekaresi ne şey oluyor?
Metrekaresi bu 12 manatdır.
Ustamızın, kardeşimizin işçiliği de çok hoşuma gitti. Tertemiz işliyor maşallah. Benim bu zamana kadar gördüğüm en iyi sıva ustalarından birisi diyebiliriz. Ustam seni tarifliyorum ha. <laughs> Eyvallah.
Təşəkkür edirəm. Əmrah ustam.
Emrah ustamız. Sağ ol ustam. Şimdi burada 1, 2, 3 tane klima koyduk.
3 dənə daxili blokdur onlar, kondisioner, isitmə və soyutma üçündür onları.
Hı hı. Bunların esas ana motoru yukarıda damda olacak değil mi?
Hə, VRV damda.
Hı.
Xarici blokumuz var, bunlar da daxili blokdur.
De buradan hava çıkışı değil de bir kanalı olacak herhalde, doğru mu?
Bəli, bir tərəfi kanal içəridən alır, bir tərəfi də verir.
Anladım. Bizim bu yukarı yapacağımız asma tavanın üstünde şu şekilde kanallar olacak. Onların arasından süzülecek hava gelecek.
Bəli, elədir.
Yine burada dikkatimi çeken ayrı bir makine daha var.
Rekuperatordur o.
Bir daha söyler misin? Ne o?
Rekuperator.
Ne işe yarıyor?
Bu içəri havanı götürür, çölə buraxır, çöldən içəri təmiz hava verir.
Bu klima değil, sadece havalandırma.
Bəli, havanı da içərinin havasını dəyişir sadəcə.
Dışarıdaki temiz havayı alıyor. Burada yine filtreliyor.
Bəli.
Ve kış aylarında da eğer çok soğuksa hava birazcık
Hafiflədir biraz, biraz yumşaldır, elə verir içəri.
o şekilde salıyor. Anladım. Evet arkadaşlar, devam eden işlerimizden bir tanesi de bu mutfak için bir duvar ördük. İçerisi 15 metrekare olacak. Önünde de bugün yine o seramikçilerde gezerken sizler de gördüğünüz bazı doğal taşlar vardı. O taşlarla bezenecek. Aynı şekilde buradaki bar kısmı da önünü o taşlardan bezemeyi düşünüyoruz. Ve davlumbazımız da geldi, kuruldu artık. Burada kömür mangalı ızgarası, yanında yine elektrik mangalı ızgarası ve diğer böyle pişirici koku salan avadanlıklar, ekipmanların hepsi burada montaj olunacak. Aynı zamanda devam eden işlerimizden gördüğünüz gibi temiz su, pis su giderleri, elektrik sistemleri. Burada gördüğünüz önemli noktalardan bir tanesi 3 fazlı elektrik sistemleri, kabloları çekiliyor ki buraya kullanılacak bazı aletler 3 fazla elektrik talep ediyor. Bu çok önemli bir konu. Önceden hesaplanması gerekiyor. Burada da bir panelimiz var. Sigorta paneli olacak. Burası da küçük bir mutfak demeyelim de yani bardakların falan yıkanabileceği bir yer halinde getiriliyor. Böyle yine bayağı bir yol aldık Gazi Usta. Ne kadar işimiz kaldı sence?
İnşallah düşünürəm ki, bir aya bitirərik.
Bir ay çok dedin ya.
Bir ay çox dedim.
<laughs> Gel biraz pazarlık yapalım seninle. Geç olsun güç olmasın. Esas önemli olan düzgün bir şekilde işimizi halledelim.
İnşallah.
Problemsiz olsun. Evet dostlar, yani gördüğünüz gibi devam ediyor. Bir şekilde buradaki yapılan işleri ve aynı zamanda bu işlerin fiyatlarını sizleri de bilgilendirmek maksadıyla anlatmaya, göstermeye çalışıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.